Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun Ozbekistonlik akamiz Muhammad Mansur akaning Burkina Fasodagi ochtirayotgan quduqini ochilishiga keldik. Ko'rib turganingizdek, xalq bu joyda to'plangan. Xursandchilikdan ayollar ham yerli danslarini qilishyapti. Alloh taolo qabul qilgan bo'lsin inshaalloh.
Evet, Muhammed Mansur Aka adına kuyunun açılışına geldik köy halkıyla beraber. Kuyunun tabelasını köyün ihtiyarlarıyla beraber asıyoruz. Sonrasında bu insanlarla beraber kuyumuzun açılışını yapacağız inşallah. Muhammed Mansur Aka adına kuyu Özbekistan'dan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد، أسلمكم تحية الإسلامية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأرحب الضيوف الكرام الذين زاروا لنا في هذه اليوم ونسقينا ماء غدقا. نشكركم شكرا جزيلا، ونشكر الله أن يجزيكم جنة الفردوس يعني إن شاء الله. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün gördüğünüz gibi 29
November.
<laughs> 29 Kasım 2023 yılında Burkina Faso şehrinde, Burkina Faso ülkesinde Ouagadougou şehrinden Zorgo köyüne 190 kilometre kadar geldik. İnşallah Muhammed Mansur Aka abimizin kuyusunun açılışına Allah kabul etsin abi inşallah. Bu kuyu açılmadan buradaki insanlara yaklaşık 5 kilometreden su aramaya gidiyorlar. Sizin sayenizde bu su kuyusu açıldı. Evlerin kapısına kadar su sağlanmış oluyor. Allah kabul etsin abi inşallah, muradınız ne varsa Rabbim nasip etsin inşallah. Anne babanıza yaştaysa inşallah Rabbim daha uzun ömürler nasip etsin.
4000
Geçmişlerini de cennet mekanı olsun inşallah, Allah rahmet eylesin. Çocuklarınıza uzun ömürler dua ediyoruz inşallah. Rabbim sizin gibi böyle yaptığınız iyilik, yapacak iyiliklerden nasip etsin inşallah. Allah kabul etsin sadakanızı. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت فتنة قوم فتوفنا وهم مسلمون. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب العمل الذي يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة والفوز بالجنة والنجاة من النار. آمين يا رب العالمين.
4000 kişilik bir köy bu kuyudan kuyunun suyunu kullanacak inşallah. Muhammed Mansur Aka adına Özbekistan'dan abimizin adına açtığımız kuyu. İnşallah köy halkıyla beraber şimdi kuyunun açılışını yapacağız. Dualardan sonra. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kuyunun ilk suyunu da vurduk. Böyle çocuklarla beraber kuyunun suyunu istifade edeceğiz inşallah. Evet, Özbekistan'dan Muhammed Mansur Aka abimiz adına açtık kuyuyu. Şimdi de abimiz adından buradaki çocuklara şeker, bonbon ve bisküviler dağıtacağız. Çocuklar böyle sırada bekliyorlar. Burada da bonbon şekerlerimiz ve bisküvilerimiz var. Bunu da buradaki çocuklara kuyuyu açtıran abimiz adından paylaştırıyoruz. Allah razı olsun, Allah kabul etsin.
Bu da köy halkının misafirlere ikramı. Şöyle Burkina tavuk, yanına da şöyle makarna. Bu şekilde. Evet. Misafirlerimize köy halkının ikramı. Abimiz adına bu ikramları kabul ediyoruz. Allah razı olsun. Evet, Burkina tavuk ve makarna. Vermeşil değil mi? Burada da evlerimiz böyle. 4000 kişilik bir köy burası. Bu kuyudan 4000 kişi istifade edecek, kullanacak. Bu da o insanların işte böyle sevinçleri, mutlulukları. Böyle herkese yemek dağıtıyorlar. Köyde adeta bayram ilan ettiler bugünü. Herkese yemek ikram ediyorlar. Hala şurada kuyunun başında suyla oynuyorlar. Çocuklar, büyükler. Bu şekilde herkes mutlu. Allah razı olsun abimizden. Teşekkür ediyoruz.